Değerli hanımefendiler ve efendiler, uygulamalarımız kişiye özel olduğunu biliyorsunuz. Mesela daha önce kalıbı almışız. Bu kalıba göre saç açıklığını belirlemişiz. Sonra tıraşlıyoruz. Şöyle. Bunun altında kalan saçları tıraşlıyoruz. Birazdan saçlı halinde göstereceğim size. Kolay gelsin. Hasan Bey, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Birçok videomda olduğu gibi bahsetmek istediğim doğallık bu. Hem kişiye özel, hem doğal, hem çift düğüm. Yani yüzünü niye göstermiyorsun? Ya kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Göstermiyorum. Önemli olan saç değil mi sizin için? Şov yapmaya gerek yok. İşte doğallık. Birazdan kesime başlayacağız. Son halinde göstereceğiz. Çok fazla detay fikri bozar. Ona göre düşünün. Düşünün bu saç nasıl kesilecek? Herhalde çok kısa bir model değil, değil mi? Orta boylarda, öyle değil mi?
Evet, evet.
Evet. Siz nereden geliyorsunuz?
Kahramanmaraş.
Tamam. Bu aralar şehir dışından değil mi Hasan Bey?
Çok çok.
Evet. Doğallığı gördüğünüz gibi. Kesimi de bittiğinde bazı videoları böyle bitirebilirsin Hasan Bey. İlla böyle taranmış, ya fön çekelim çok güzel görünsün meselesi değil. Tamam mı? Önemli değil. Şov yapmaya gerek yok.
Aynen.
O hani bazı videolarda şovlar yapılıyor ya böyle. Onlara gerek yok. Tamam.